E, şimdi farklı şekillerde detaylandıralım. Kanserden, e, dur bakayım, astım hastalarına eşek sütü tavsiye ediliyor. Hiç eşek sütü içtiniz mi?
Yok, içmedim.
Şimdi içireceğim size.
Ha, olur.
Ben de merak ediyorum tadını.
Bakarız tadına.
Bakalım tadına. Ama bağlantımız da var. Hazır mı bağlantımız? Biraz sonra gelecek. Hah, geldi bile Rüya. Şu anda eşek sütü üretilen ve satılan bir yerde artık üretimi yapılıyor profesyonel ellerde. Bir sürü de eşekleri görüyorum. Artık onları görmek de pek mümkün değil etrafta. Peki ne yapıyorlar? Neye iyi geldiğini söylüyorlar? Rüya, söz sende.
Evet sevgili Zahide Yetiş, sizin de bahsettiğiniz gibi şu anda Çatalca'dayız. Çatalca'da bir eşek sütü çiftliğine geldik. Yanımda buranın sahibi ve işletmecisi Ercan Bey var. Hemen çok kısa bilgi almak istiyorum. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Şimdi merak ediyoruz, eşek sütü nedir, nelere iyi gelir?
Eşek sütü genel anlamda biyoaktif sıvıdır ve dünyada eşi benzeri bulunmayan e, sütün, yani biyoaktif sıvı olarak e, immünal değerleri artırdığı için, özellikle bağışıklık sistemini geliştirdiği için birçok hastalığa iyi geldiği biliniyor.
Hmm, şimdi sağıyorlar galiba.
Bununla beraber biz de e, araştırmalarımız neticesinde böyle bir çiftlik kurmaya karar verdik. E, fayda gören hastalarımızın memnuniyeti bizi her geçen gün biraz daha işimizi geliştirme anlamında e, sevk ediyor.
Birçok hastalığa iyi geldiği söyleniyormuş halk arasında.
Evet.
Hatta sizin anlattığınıza göre kendi oğlunuz için de kullanmışsınız, doğru mu?
Evet, evet. E, oğlum nefrotik sendrom hastasıydı. Böbrek rahatsızlığı anlamında. E, ne yazık ki bir türlü immünal değerleri yükseltemiyorduk. E, eşek sütü vermeye başladıktan sonra deve, değerler en yüksek seviyeye çıktı ve e, daha sonrasında hasta olmamaya başladı. Büyük ölçüde sağlığı, bugünkü sağlığı buna bağlı.
Peki şu anda sanki ineklere yapılır gibi.
İnsanlar buraya gelip eşek sütü temin edebiliyorlar.
Tabii ki e, insanlara bu hizmeti veriyoruz.
Buyurun, buyurun Zahide Hanım, dinliyorum.
Ay bu arada bak yavrusu emmek istiyor. Birini çıkartsın bari de kendi bebişi emsin. Kıyamam. Sıpa deniyordu değil mi ona? Ne kadar da güzel görünüyor. Hah, emsin emsin, kıyamam. Ay Allah'ım hiçbir evladı anasından ayırmasın. Ama yaklaşamıyor. Ona yaklaşama, bir, bir yaklaştırıversinler bari. Biz nasıl sağaldığını görmüş olduk, tamam.
Biraz şöyle yaklaş.
Peki ya da şeyi ha çözelim, yavrusu ulaşsın da o emsin. Ay bir taraftan da onun hakkını mı alıyoruz biz acaba diyoruz ama o geliyor değil mi?
E, biraz da öyle oluyor.
Gelmeye devam ediyor ama biraz da öyle oluyor. Peki şimdi çocuğu nasıl beyefendinin? Değerleri yükselmiş. Eşek sütü içtikten sonra mı böyle olmuş?
Peki Ercan Bey, Eşek sütü içtikten sonra çocuğunuzun sağlığında bir e, iyiye gitme oldu mu? Değerleri yükseldi mi?
Tabii ki değerler, immünal değerler bir kere çok yükseldi. Ve doktorlar o günlerde çok şaşırmışlardı. Ee, biz tabii eşek sütü alıp kullandığımızı söyleyemedik o günler için. Ama e, süte e, yani halk arasında biliniyor ama e, tıbben bugün bu kanıtlanmış değil.
Neden söyleyemediniz?
E, İtalya ve Almanya'da birçok çalışma yapılıyor bu konuda. Hatta Türkiye'de TÜBİTAK tarafından da yapıldığı söyleniyor. Biz buna da ulaştık. İranlılara yaptığı ortaya çıktı. Ama netice itibariyle bugün e, kamuoyuna açıklanmış bir olay yok.
Hocamıza da soracağız zaten.
Üniversite çalışmalarının ötesine geçmiş değil ve yeterince de çalışma yapılmış değil.
Peki hocamız burada, sormak istiyoruz. Ben ilk defa hani yavrusunun annesini emdiğini gördüm eşekte. Böyle bir çiftlik var. Kanser hastalığından astım hastalığına kadar e, anne sütünü de sormak istiyorum hocamıza ama eşek sütünün sizin bilginiz dahilinde var mı bir faydası?
Şimdi e, bilginiz dahilinde dediğiniz zaman tabii biliyor olmak gerekiyor. Benim bu konuyla ilgili eşek sütüne özel bir bilgim yok. Ama şunu söyleyeyim size.
Bu arada araştırma da yapılıyor. Uludağ, Uludağ Üniversitesi yapıyor değil mi araştırmasını galiba?
Valla o araştırmaların çoğundan bir şey çıkmaz. Çünkü neyi araştıracağınızı bilmediğiniz takdirde nesine bakacaksınız ki süt içindeki bileşenlere bakabilirsiniz. Başka mantıkla düşüneceksiniz. Doktor arkadaşlarımız o yüzden bu işlere böyle temkinli yaklaşıyorlar. Çünkü bununla ilgili mantığın kurulması gerekiyor. Bir yumurtanın sarısının etrafında beyazı var.
Hı hı.
O beyaz, o civcivin yumurta içinde gelişirken onu büyüten olan, besleyen unsur. Aynı şey memeliler için, yani insanlar da dahil emzirerek büyütenler için süt karşılığına geliyor. Dolayısıyla aslında siz çocuğa, bebeğe, yavruya bir şekilde hayatı aktarıyorsunuz o sıvı aracılığıyla. Bu gerçekten.
Hiç tattınız mı?
Ee, tatmadım, tadacağım, tadacağım ama şunu söyleyeyim, bunların bütününün rayihaları, içerikleri farklı.
Hiç tatmadınız. Bir tadar mısınız? Ben de merak ediyorum.
Sadece şuna dikkat edin, hayvanın metabolizması, yani varlığı hangi koşullara uyum sağlayabiliyor? Mesela bir keçiyi düşünün, keçi dağın başında yaprakları yiyerek de geçinebilir. Ama bir endüstri çiftçi, çiftliğindeki ineği düşününüz, bu hayvanın önüne yem koyuyorlar. Eşek baktığınız zaman çok sıra dışı koşullarda hayatta kalabilir. Dolayısıyla onun sütünün de tabii ki içerik açısından zenginliği bir başka oluyor.
Hı hı.
Böyle düşündüğünüz zaman bu işin bir anlamı var. Tadına baktığınızda bakayım ama doğrudan ayırt edebileceğim bir şey olmayacaktır.
Bir bakın, ben de merak ediyorum.
En fazla rayihanın farklı olduğunu, tadın farklı olduğunu.
Söyleyebilirim.
Bu kadarcık mı içtiniz hocam?
Bunda mesela yeterli tadı almak için, bunda mesela aldığınız tat ineğin sütünün tadından tamamen farklı.
Yeterli mi?
Bambaşka bir tat alıyorsunuz. Biraz hatta şeker içeriği de tadı da evet güçlü, daha güçlü görüyorsunuz.
Aa, şekerli bir tat.
Ama aynı şeyi keçi sütünde içerseniz aslında bir miktar tuzlu alırsınız.
Enteresanmış bu, ilk defa.
Her hayvanın özelliği bir diğerinden farklı. Bu aynı zamanda sütlerine de yansıyor. Yeter ki hayvanlar doğal koşullarda beslensinler, doğal koşullarda yetiştirilsinler.
Peki biz bu konuşmadan ne anlayalım? Zaten üreticimiz de söyledi. Bilimsel olarak kanıtlanmış bir durum yok. Bunu anlıyoruz.
Bilimsel olarak kanıtlanması gerekmiyor efendim. Yani eğer içtiniz, yok hayır zararı yok.
Ama zararı var mı? Yok. Zararı yok.
İçtiniz ve fayda gördüğünüzü düşünüyorsanız o zaman yeterince kanıt var demektir. Bunun hangi mekanizmayla açıklanabileceği ayrı bir konudur. O önemli değil. Siz keçi sütünü ben çocuğa içirdim. Efendime söyleyeyim çocuğun alerjik tablosu geçti. Bak bu burnunun astımı, hırlaması falan kayb.
Hı hı.
O zaman tamam efendim devam edeceksiniz bunu. Aynı şey eğer fayda gördüyseniz eşek sütü için de geçerlidir. Bilimsel kanıt aramak dediğiniz zaman o zaman iş karışır. Onun altından kimse çıkamaz. Ama esas sorun ne biliyor musunuz?
Nedir?
Akademinin bağnazlığı. Yani üniversite camiasının bu tür konuları tartışmak, konuşmak, bir şekilde görüş alışverişinde bulunmak konusunda bir tutukluğu var.
Ama bunu lütfen yapın. Biz üniversitelerimizden bu anlamda destek bekliyoruz. Şimdi burada bir şeyler söylemek için sizin onayınızı ya da sizin söyleyeceğiniz bir şeyleri elimizde alsak çok daha net olabilir. Bakın siroz, bronşit, kemik erimesi, kanser, astım hastalığına iyi gelen eşek sütü aynı zamanda içerisinde yer alan protein, kalsiyum, şeker ve laktoz üretimi, şeker laktoz aynı zaten, bakımından anne sütüne çok yakınlık sağlamaktadır diyor. Kanser hastalarının vücudunda yer alan kanserli tümörleri küçültmesine yarar sağlayarak bakterilerin hücre duvarlarının parçalanmasına ve mikroorganizmaların yok olmasına yardımcı olmaktadır da. Bunu ben şimdi böyle söyledim.
Daha yalnız bu kadar her derde bir şeydir derseniz o zaman da kafada soru işareti oluşur.
Ha, bir yanlış anlaşılma olmasın.
Tamam mı? Yani her derde her şeye iyi gelir, sadece çizgi romanlarda vardır. Bir şeyi içersiniz saçı uzar bilmem ne yapar. Sürünen adam bir anda kalkar, böyle şey de olmaz.
Öyle bir şey yok. Bir mucizeden bahsetmiyoruz.
Yani bütün astımdan, mikroptan, kansere kadar her şeye devadır denmesi birazcık fazlaca hani at.
O yüzden siz buradasınız.
O yüzden dengeyi lütfen kurun.
Haberleri değerlendirin diye, evet.
Bir kere alırsınız, denersiniz, bakarsınız. Olmayacak bir şeyde derde deva veriyorsa o zaman devam edersiniz. Aksi takdirde e, her şeye iyi gelir diye bir şey ilan edilmişse eğer biraz temkinli yaklaşmakta fayda da var. Onu da söyleyeyim.
Bir de biraz çekinerek yapıyorum bu haberleri. Neden? Biz burada bir haberi, yani size ne varsa vermek zorundayım ben. Bu benim ödevim, görevim. Elbette bilgilendireceğim. Ama sonra bir rakamlar çıkıyor karşıma. Yani fiyatlar bir yükseliyor. Zaten milletin alım gücü belliyken böyle şeyler lütfen yapmayın diye üreticilere tekrar söyleyelim. Şimdi bir şey daha. Hani bir yaşıma daha girdim dedirtecek şeyler. Yoğurdun kaymağını sever misiniz? Yer misiniz? Nerede o eski kaymaklar der misiniz? Şimdi ben eski kaymakları pek bilmiyorum ama pek güzel anlatırlardı zamanında. Peki ben size desem ki bunu peçeteyle yapıyorlarmış bir kısmını bugün.
Peçete. Peçete ne alaka değil mi? Hocam duydunuz mu hiç böyle bir şey?
Vallahi duydum, bir yığın şeyden kaymak yapılabiliyor. Ama bakın siz de lütfen, bu mesele en az dört yıldır konuşuluyor.
Bir bakayım hangi peçete bu mu?
Aa diyeceğiniz bir durum yok. Defalarca söylendi çünkü. Biraz lütfen algımızı açık tutalım ya da unutuyor musak? Unutuyorsak eğer kendimizden şüphe edelim. Bu, bu konu çok konuşuldu. Eğer sütün üzerine böyle bir şey koyarsanız ya da yoğurdu tutturmaya yakın üstünde kaymak gibi bir tabaka oluşur. Bunu endüstri zaten kendisi söyledi.
Hmm.
Böyle homojenize ettikleri dediği, yani kaymak birikmeyen bir sütten bahsediyor. Bunu kutuya koyup veriyor. Var mı bunun üstünde kaymağı? Yok. Siz kapıdan aldığınızda bunun kaymak oluşuyor mu üstünde? Oluşuyor. E peki bunun üstünde niye yok dediğini biz içine kırıyoruz, yediriyoruz, işte daha faydalı hale geliyor gibi akla akla ziyan bir açıklamada bulunmuşlar. Sonra bundan tabii yoğurt yapınca bunun üstüne kaymak olmuyor. Çünkü yağ yok içinde, kaymak olmaz. O zaman da kaymak göstergesi yapması lazım.
Allah Allah.
Peçete koyup koymadıkları ayrı bir kavram. Bir yağ karışımı da koyabilir, margarin de koyabilir ya da önceden içerikten ayırdığı kaymağı, yağı tekrar üstüne de ekleyebilir.
Hı.
Öyle ya da böyle. Sonuçta